Every promise I've been praying for a light. Hold on to every moment, won't surrender tonight.
The blue team is in the lead.
Merhaba canlarım, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok uzatmadan abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Öncelikle canlarım, joystick boyutunu ayarlıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Üçüncü kontrollerde oynamanız daha iyi olur ve joystick parmağınıza göre ayarlayın. Hızlı koşu bende en düşükte, sizde en düşüğe alın ve joystick'e yakın olsun canlar. Her fight'ta bir kere eğil kalk yapın ki mermiler sabit gitsin canlar ve o sırada jiroskoplu oynuyorsan ateş eden kol tarafını sabit tut ve adama odaklı oynat cano. Hızlı koşuyu da 77-85 arası kullan, 3 şahıs bakış açısını da 83'te kullanıyorum, siz de 82'de ya da en düşükte kullanabilirsiniz. Hangisi rahatsa onu kullan kankam. Hassasiyette geldiğimizde ise jirolu oynuyorsan yükseğe alışıksan 330 ideal, eğer alışık değilsen 260-270 arasında alış, sonra yükselt kankam. Burada ise renk fark etmez, gözünüz hangisine iyi geliyorsa onu kullanın. Dediğim gibi kankalar, ateş etiniz, kolunuz sabit, joystick'i bir sol bir sağ yaparak çalışın. Aim'iniz sabit olana kadar çalışın, hassasiyetinizi bulun. Elinize göre kesinlikle kendi hassasiyetinizi yapın. Hareketleri iyi takip et kankam. Hassasiyeti de verim isteyen yapsın.
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it all away.
Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my knees to pray. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. Hold on to every promise I've
Nişan yardımını kapalıya alışın canlar, bunun çok faydası olacak size.
Coming, won't surrender, not tonight.
Videomuz buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.